Evet, şimdiki sorumuz şöyle. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere 2 üzeri x eksi 2 üzeri eksi y parantez içerisinde 2 üzeri x artı y eksi 2 kaça eşittir diyor. Şöyle bu gibi sorular karşımıza gelince şöyle bir soruya bakalım, <laughs> derin nefes alalım ve çözmeye başlayalım. Bakın burada parantez var. O zaman biz, yani parantez bize lisan haliyle diyor ki beni dağıt. Nasıl dağıtacağım? Önce birinci terimle çarpacağım, sonra ikinci terimle. Şimdi şunu ihmal ederek önce şurayı bir yapalım. Ne yapıyoruz? Üsttekini görmüyorum. 2 üzeri x eksi 2 üzeri eksi y çarpı 2 üzeri x artı y. Bakın birinci terimle birinci terimi çarpıyorum. Yani şu dağıtma işlemini yapıyorum. Sonra şuna lütfen dikkat edin. Eksi 2, şuradaki eksi ile şuradaki eksi birbirini artı yapar. Eksi ile eksi birbiriyle çarpılınca işaret değiştirir. Eksi 2 üzeri eksi y çarpı, yani artık 2 üzeri 1'dir. Burada gerekli düzenlemeleri yapabilirim. Ortak tabanda yazıyorum artık sayımı. Birinciyi gene aynen yazıyorum. 2 üzeri x eksi 2 üzeri eksi y. Bunları artık ortak tabanda yazıyorum. Artı x artı y artı, bunları da yine ortak tabanda yazıyorum. 2 üzeri eksi y artı 1. Şuradaki 1'in nereden geldiğini biliyorsunuz gençler. Herhangi bir sayının kuvveti yok ise bunun kuvveti 1 kabul edilir. Şimdi bakalım burada acaba sadeleştirmeler var mı? Mesela eksi y ile artı y birbirini götürdü. O zaman bizim ifademiz 2 üzeri x eksi 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi y artı 1 oldu mu? Evet. Peki şunu görebiliyor muyuz? 2 üzeri x ile eksi 2 üzeri x birbirini götürdü. Ve geride benim işlemim 2 üzeri eksi y artı 1 olarak kaldı.